Kingdom Two Crowns bythefifthday başarımı nasıl yapılır? Başarıma geçmeden önce öğretici atlamamız gerekiyor. S tuşuna basarsanız öğretici atlayacaktır. Başarımın amacına gelecek olursak beşinci güne kadar hiçbir şey öldürmememiz gerekiyor. Buna hayvanlar da dahil. Haliyle hiçbir şey öldürmememiz gerektiği için okçuda basamayacağız. Yani en büyük para kaynağımız da olmayacak. Başarımı zor yapan şey de bu. Aslında tam olarak zor değil. Uğraştırıcı yapan kısmı bu. Her zamanki gibi kampı kurarak başlıyoruz. Ve yine her zamanki gibi köyler alıp inşaatçı yapacağım. Zaten ekrana yazmışımdır ne kadar inşaatçı yapacağımızı. En iyi para kaynağımızı kaybettiğimiz için altın sandığını almamız gerekiyor. Altın kazanmamızın üç yolu var. Sandık, tüccar ve ağaçlar. Bunlar bizim canavarları savuşturabilmemiz için yeterli altını sağlayacaklar. Burada tüccar en iyi altın kaynağımız diyebilirim. Ben tüccardan gelen parayla duvarları kuracağım. İsterseniz siz kurmayabilirsiniz. Duvarın azıcık, yani duvarların olduğu bölgenin azıcık ilerisine para bırakırsanız canavarlar zaten yine gidecektir. İlk gün iki taraftan da zaten iki tane canavar geliyor. İki tane altın bıraksanız yeterli olur. Bunu beşinci güne kadar böyle sürdürmemiz gerekiyor. Bilenleriniz illaki vardır ama bilmeyenleriniz için şöyle söyleyebilirim. Ağaçları bir altın karşılığında kırabiliyorsunuz ve kırdığınız zaman size gene yüzde elli ihtimalle onu iki altın olarak verebiliyor. Bu da aklınızda bulunsun. Gördüğünüz gibi iki altın verdi tek ağaçtan. Hatta şöyle altınları bırakayım. Gördüğünüz gibi üç altınımız oldu. Bunu da zaten göstermiş olmak için gösterdim. Yani aklınızda bulunsun, bunlar da bir püf nokta. Dediğim gibi bunları sadece göstermiş olmak için gösterdim. Çünkü bu başarımı almanın bir yolu daha var. O yolda şöyle, beşinci güne kadar hiç kampı kurmuyorsunuz. Yalnızca etraftaki altın sandıkları falan toplayıp dolanıp canavarları altın atıp savuşturuyorsunuz ve altınız yetiyor. Onu da denedim. Etraftaki altın sandıkların hepsini toplamanız gerekiyor sadece.
Ya bu da bilginize, sadece sıkılabilirsiniz. Yani tek kötü yanı bu. O kadar. Anlatabileceklerim bu kadardı. Bunu beşinci güne kadar sizin de tekrarlamanız gerekiyor. Ben de öyle yapacağım şimdi. Birazdan beşinci güne gireceğiz ve böylece başarımı da elde etmiş olacağız. Ve başarımı da elde ettik. Bunun gibi videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. İyi günler.